Merhaba, ben Gökçen. Uzser Teknoloji Yazılım ekibinde çalışıyorum. Dijital çağda alışveriş artık sadece bir tık uzağımızda. Peki bir markanın yüz binlerce müşteriye aynı anda ulaşmasını sağlayan teknoloji nedir? Cevap basit: B2C sistemleri. B2C yani Business to Customer, markaların ürün ve hizmetlerini doğrudan son tüketiciye ulaştırdığı bir sistemdir. Yani bir e-ticaret sitesinden kıyafet aldığınızda, market uygulamasından sipariş verdiğinizde ya da bir mobil uygulama üzerinden ödeme yaptığınızda aslında bir B2C sistemini kullanırsınız. Bu yapılar hız, kolaylık ve kişisel deneyim sunarak markalarla tüketiciler arasındaki bağı güçlendirir. Günümüzde rekabetin en büyük belirleyicisi artık sadece ürün değil, müşteri deneyimidir. Bir B2C sisteminin kalbinde veri, entegrasyon ve kullanıcı deneyimi vardır. Müşteri, web sitesi veya mobil uygulama üzerinden sisteme giriş yapar, ürünleri görüntüler, sepete ekler, ödemesini güvenli bir şekilde yapar ve sipariş durumunu anlık olarak takip eder. Arka planda ise stok yönetimi, sipariş akışı, faturalama, kampanya yönetimi, kargo takibi gibi tüm süreçler entegre bir şekilde ilerler. Bu da hem işletmeye hem de müşteriye zaman kazandırır. B2C sistemleri markalar için sadece bir satış kanalı değil, aynı zamanda bir veri merkezidir. Her tıklama, her alışveriş, her beğeni müşterilerin tercihlerini analiz etmeyi sağlar. Bu sayede kişiye özel kampanyalar oluşturulur. Sadakat programlarıyla müşteri bağlılığı arttırılır. Satış raporlarıyla stratejik kararlar desteklenir. Sonuç mu? Daha fazla satış, daha güçlü marka bilinirliği ve daha memnun müşteriler. Bugün B2C sadece bir web sitesi değil, çok kanallı bir deneyimdir. Sosyal medya mağazaları, mobil uygulamalar, canlı destek sistemleri, hatta yapay zeka destekli öneri motorları bu deneyimin bir parçasıdır. Artık müşteriler yalnızca satın almak değil, markayla etkileşim kurmak istiyor. B2C sistemleri bu etkileşimi her dokunuşta yeniden yaratıyor. Doğru kurgulanmış bir B2C sistemiyle markalar sadece satış yapmaz, müşteriyle bağ kurar. Her tıklama, her sipariş, her deneyim geleceğin dijital müşteri yolculuğunu şekillendirir. B2C sadece bir satış sistemi değil, dijital çağın müşteriyle kurulan en güçlü köprüsüdür.